Merhaba sevgili takipçilerim, hepinizi saygı ve sevgiyle selamlıyorum. Şimdi üniversite mezunları nasıl polis olabilir? Bunun tüm şartlarını size tek tek anlatacağım. Aklınızda hiçbir soru işareti kalmayacak. Öncelikle şunu belirteyim. Açık Öğretim Üniversitesi mezunlarının normal örgün eğitimde okuyan üniversite mezunlarından hiçbir farkı yok. İkisi de aynı. Şimdi arkadaşlar, POMEM diye bir şey var. Yani Polis Meslek Eğitim Merkezi diye bir şey var. Orayı okuyarak siz polis oluyorsunuz. Yani girişinizi yaptıktan sonra eğitiminizi burada alıyorsunuz. Yani POMEM okuyarak polis oluyorsunuz. Üniversite mezunları. Öncelikle şunu bilmeniz lazım. Üniversitede okurken siz e, polisliğe müracaat edemiyorsunuz. O zaman lise mezunu olarak o ayrı bir konu. Şimdi e, mezun olanlar içindir bu. Mezunsanız müracaat edebiliyorsunuz. Şimdi arkadaşlar iki bin yirmi yılında öncelikle şunu belirteyim. sekiz bin polis alındı üniversite mezunlarından. Bu şekilde alımlar oluyor. iki bin yirmi birde de yine olacak. Üniversite mezunlarından polis alımı olacak. Zaten olduğu gibi ben size haber vereceğim. Şimdi değerli dostlarım, öncelikle bakın, lisans mezunlarının altmış puan alması gerekiyor K P S S'den. altmış ve üzeri. Ön lisanslar ise altmış beş ve üzerinde puan alacak değerli dostlarım. K P S S puanı da iki bin yirmi, iki bin yirmi bir, e, yani çiftli tekli yıllar fark etmiyor. Polislik için siz hangi yıldaki K P S S puanını alırsanız alın fark etmiyor. Mesela iki bin yirmi birde alım olduğu zaman iki bin yirmi bir puanı da olur, iki bin yirmi puanı da olur. Mesela iki bin yirmide, e, alım olduğunda iki bin on dokuzun puanları da geçerliydi. Bunu unutmayın. Ve değerli dostlarım, şehitlerin, gazilerin çocukları ve eşleri ise, e, K P S S'den lisans mezunuysa kırk sekiz alsa yetiyor. Ön lisans mezunuysa elli iki puan alsa yetiyor. Bu böyle bir, e, ayrım gözetilmiş. Onlara bir pozitif ayrımcılık yapılmış. Arkadaşlar siz lisans mezunuysanız ön lisans mezunu olarak müracaat edemezsiniz. Ancak en son, e, bölüm mezunu olarak siz müracaat edebiliyorsunuz. Yaş konusunu söyleyeyim size arkadaşlar. otuz yaşından gün almamış olması gerekiyor. Yani örnek verelim, iki bin yirmi birde siz hangi tarihten sonra doğmuş olmanız gerekiyor? sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan iki, e, yılından sonra doğmuş olanlar iki bin yirmi birdeki polis alımına müracaat edebiliyor. Mesela iki bin yirmi yılındaki alımda ise sıfır bir sıfır bir bin dokuz yüz doksan bir tarihinden sonra doğanlar alınmıştı. Dolayısıyla bunu unutmayın. otuz yaşından gün almamış olmanız gerekiyor.
Ve boy konusuna gelelim arkadaşlar. Erkekler için bir altmış yedi boyundan ve yukarısı olması lazım. Kadınlar için ise bir altmış iki ve yukarısında olmanız gerekiyor. Ve kilo boy dengesi ise arkadaşlar genelde hemen hemen hepsi tutuyor. Ben bunu size şöyle izah edeyim. Mesela bir altmış yedi ya, onun on yukarısı on aşağısı gibisinden düşünün. Yani öyle çok kilolu ya da çok zayıf cılız olursa olmuyor. Genelde herkesin hemen hemen tutuyor. Şimdi gelelim <clears throat> diğer özel şartlara gelelim. Bakın, kasten işlenen bir suçtan dolayı hükümün açıklanmasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa dahi bir yıl veya daha fazla süreyle hapis cezasına mahkum olanlar polise müracaat edemiyor arkadaşlar. Affa uğramış veya hükmün açıklamasının geri bırakılmasına karar verilmiş olsa bile devletin güvenliğine karşı bir suç işlenmişse ya da ne bileyim ihaleye fesat karıştırmak, işte kaçakçılık, şudur budur, böyle bir şeyden suçlu olmuşsanız e, o da olmaz değerli dostlarım. Sonra eğitim öğretim yılının başlangıcı itibariyle, yani siz polisliğe başvurduğunuz andan itibaren herhangi bir siyasi partiye üye olmamanız lazım. Alkol, uyuşturucu veya uyarıcı madde kullanımı nedeniyle tedavi görmüş veya görüyor olanlar da müracaat edemez buna. Kamu haklarından yoksun bırakılmamış olmanız gerekiyor. Yani bazen mahkeme kararı oluyor ki bu kamu haklarından e, mahrumdur arkadaşlar. Sağlık yönetmeliği hükümleri hariç herhangi bir nedenle polis eğitim kurumlarından çıkarılmamış olmak. Daha önce polis okulundadır falan çıkarılmıştır. O da olmaz. Bir de arkadaşlar güvenlik soruşturması ve arşiv araştırması olacak. Bu ikisinden de geçmeniz lazım. E, silah taşımaya veya silahlı e, görev yapmaya hukuki bir engelinin bulunmaması gerekiyor değerli dostlarım. Bakın bu şekilde yani sizin silah taşımanızın engellenmiş bir şekli olursa olmaz değerli dostlarım. Sonra e, sizin <clears throat> bu eğer evliyseniz ya da diyelim ki anneniz ya da babanız kötü bir şeye karışmışsa, yani ne bileyim mesela bak yazıyor arkadaşlar, genel ev, birleşme yeri, randevu evi, tek başına fuhuş yapılan konut ve benzeri yerde çalışmış veya aracılık veya bekçilik fiillerinde bulunmuş olanlar e, buna e, müracaat edemez değerli dostlarım. Bakın e, bu dövme konusu değerli dostlarım. Dövme yani yüzde doksan dokuz nokta dokuz olmaz. Ama diyelim ki küçük bir dövme var, görünmeyecek bir yerde, boynunuza değildir, kolunuza falan böyle görünür bir yerde değildir. O zaman e, zaten sorun olmuyor. Siz e, sorun olmadan o dövme konusunda geçersiniz. Ve bu başvurular başladığında mesela iki bin yirmi bir yılında, pardon yirmi yılında yüz elli lira ücreti vardı arkadaşlar. Bu ücreti de e, Halk Bankası'na yatırılıyordu. Ama e, şehit ve gazilerin eş ve çocuklarından bu para alınmıyor değerli dostlarım. Ha bir de Türkiye Cumhuriyeti vatandaşı olmayanlar polisliğe müracaat edemiyorlar.
Ve değerli dostlarım, aslında benim bir de şöyle bir şey var söyleyeceğim size. Şimdi siz müracaatınızı yaptınız, siz, sizi kabul ettiler en yüksekten başlayarak K P S S puanından. Sonra sizi çağırıyorlar arkadaşlar e, ve siz e, sözlü mülaka-, e, yeterlilik e, testine giriyorsunuz, sonra sözlü mülakata gireceksiniz. Önce e, sizi bir önce bir sağlık muayenesinden geçiyorlar, bir bakıyorlar bunun vücudu nasıldır, e, bir noksanlığı falan var mı, şudur budur gibisinden. Daha sonra değerli dostlarım fiziki yeterlilik sınavına alıyorlar sizi. Yani o şınav çekmek, mekik çekmek, biraz koşmak falan, bunlara zaten e, o kılavuz yayınlandığı zaman hepsini böyle en ince detayına kadar gösteriyorlar ne olacağı ile ilgili. Sonra sözlü mülakat yapılıyor. Sözlü mülakata da sizinle sohbet edecekler, soru soracaklar. Yani bazen zarf oluyor, o zarfı çekiyorsunuz, o zarftaki sorulardan siz cevap veriyorsunuz. Kendinizi ifade etme becerinizi nasıl olduğunu falan bakıyorlar. Ve bu gibi durumlar oluyor değerli dostlar mülakatta. İnşallah atanırsınız bir gün, bana dua edersiniz, dersiniz hocam ben atandım, şurada görev yapıyorum şu anda. Yorumlar kısmında yazarsınız. Kendinize çok çok iyi bakın. Kalın sağlıcakla, görüşmek üzere diyorum.